Evet, yine bir kimsesiz çocuk dizisi ve evet, yine bu çocuk oynuyor. Artık klasikleşti. Yaz dizilerinde nasıl fakir ama gururlu kız ile zengin ama arsız erkek oynuyorsa bu dizi kategorisinde de artık bu kız sözleşmeli oyuncu gibi her dizide oynuyor. Bugün asıl ismi Kimsesizler olan fakat siyasi olaylar yüzünden ismi Çocukluk olan Çocukluk dizisi hakkında konuşacağım. Dizi piyasaya bir ilki gerçekleştirerek girdi. Daha yayınlanmadan sadece fragmandan RTÜK radarına girdi ve Kimsesizler olan dizi ismi Çocukluk olarak değiştirildi. Vallahi helal olsun RTÜK'e. Vur, kır, intikam, tecavüz gibi sahneleri içeren dizilerin ceza yemesi gerektiği yerde ülkemizde yaşanan sorunlardan biri olan kimsesiz çocuklar hakkında çekilen diziye ilk haftadan ceza vermek adil olmamış bence. Neyse. Dizinin konusu eşinden ayrılan ve çocuğunu kaybeden Mahir'in kaybettiği çocuğu için doksan dokuz kimsesiz çocuğu aile edindirmeye çalışmasını konu alıyor. Bu durum net olarak gösterilmese de böyle gözüküyor. Dizide uzun süredir ekranlarda göremediğimiz, bana göre çok iyi bir oyuncu olan Erdal Beşikçioğlu bulunuyor. En son Blue T V'de Behzat Ç'yi devam ettirseler de bir anlaşmazlık sonucu bu dizide devam etmedi.
Ağzını yüzünü.
Dizide her rolünde kimsesiz olan bu küçük kız ve sürekli kavgacı rolünde oynayan Burcu Özberk de bulunuyor.
Harbi ya, ben delikanlı kızımdır.
Oyunculuklara gelecek olursak tamam, bu kız her dizide aynı rolü oynuyor olabilir. Ama niye oynadığını bu dizide de belli ediyor. Bu küçük yaşında vermesi gerektiği duyguyu fazlasıyla geçiriyor. Umarım sonu bu çocuk gibi olmaz. Erdal Beşikçioğlu ilk bölümden kötü tepki toplamış olabilir. Ama dizideki Mahir karakteri çocukların ona bağlanmasını istememesinden kaynaklı böyle davranıyor ve adam bu rolü o kadar iyi oynuyor ki cidden ben bile bağlanamadım. Burcu Özberk'in canlandırdığı karakter hakkında pek konuşmak istemiyorum. Her dizide aynı tipte aynı karakteri canlandırıyor. Üstüne pek bir şey katamıyor. Dizideki diğer üç çocuk ise olağanüstü bir iş çıkarmış. Verilmek istenen duyguyu layıkıyla veriyorlar.
Anne. Annemi çok özlüyorum. Anne!
Dizi gerek konusuyla gerek oyunculuklarıyla cidden olmuş. Çok kaliteli bir iş çıkmış ortaya. Bu yıl Türk dizi sektörü tarihin en parlak dönemini geçiriyor olabilir. Gerçekten her güne izlenebilir bir dizi düşüyor neredeyse. Çocukluk da bunlar arasına girdi.
Uyanış videomuzda T R T'nin bilerek iki buçuk saatlik dizi yaptığını söylemiştim. Fakat yanılmışım. Bu yıl bütün kanallar böyle bir yola sapmışlar. Sıfır reklam veriyorlar, iki buçuk saat dizi yayınlıyorlar. İnsanlar da bir oturuşta soğuk su içiyormuş gibi bu dizileri izliyorlar. Ama dizinin tek kusuru bu olabilir. Bu yüzden bizim bu diziye puanımız on üzerinden sekiz.
Ne oldu abi ya?
Kaza. İnin lan aşağı.
Nasıl indin aşağı abi? Biz ne yaptık? Biz konuşmadık ki Akbaba'yla, bu konuştu, bu insin abi.
İn lan aşağı.